Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı 9. sınıf Fen Lisesi Fizik sayfa 110'daki 9. sorunun çözümünü yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar araba, duran bir araba, araba sabit. H yüksekliğinden bir cisim serbest bırakılmış. Dolayısıyla bırakıldığı zaman cisim arabanın orta noktasında duruyor. Cismin arabanın sağ uç noktasında durması için kaç H yüksekliğinden serbest bırakılmalıdır diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu eğik düzlem araba H yüksekliğine bırakılmış, sürtünmeler falan önemsiz. Dolayısıyla buradan serbest bırakıldığı zaman H yüksekliğinde arkadaşlar arabanın orta noktasında durmuş. Ben arabanın uzunluğunu 2x kabul edeyim. Dolayısıyla şurayı ne diyorum? X uzunluğu arkadaşlar. Burada nedir? X uzunluğu. Arabanın orta noktası nedir arkadaşlar? O noktası diyelim. Bak burası arabanın orta noktası. Dolayısıyla cisim H yüksekliğinden serbest bırakıldığında ne yapmış? Gelmiş O noktasında durmuş. H yüksekliğinden serbest bırakıldığında arkadaşlar. Ve tabi durduğuna göre değil mi arkadaşlar? Araba sabit. Ve dolayısıyla burada cismin ilk durumda sahip olduğu potansiyel enerji durduğunda enerji ne arkadaşlar? Sıfır. Sahip olduğu potansiyel enerji ne? Araba seviyesine göre MGH. Durduğuna göre bu sahip olduğum bir enerji nereye gitti? Sürtünme kuvvetinden dolayı ısı enerjisine gitti. Yani enerjinin korunumundan şunu biliyoruz. Enerji yoktan var edilemez. Var olan enerji yok edilemez. Birbirine ne yapabilir? Dönüşebilir. Bizim araba durduğuna göre demek ki bu MGH kadar enerji sürtünme kuvveti tarafından ne yapılmış arkadaşlar? Alınmış. Fs çarpı X olarak ne yapıyorum? Böyle bir eşitliği yazabiliyorum. Yani benim var olan enerji sürtünmede kayıp olan enerji. Dolayısıyla arkadaşlar burada durmuş ve sürtünme kuvveti cismin bırakıldığı yüksekliğe bağlı değil. Ve dolayısıyla arkadaşlar bizden ne istiyor? Arabanın sağ uç noktası. Sağ uç noktaya da ne diyorum arkadaşlar? K noktası diyorum. O zaman ben bırakılan cismin K noktasında durması için yani sürtünmeli ortamda sevgili arkadaşlar 2x yolu alacak. Dolayısıyla sürtünme kuvvetinde kaybolan enerji değil mi? Sürtünme kuvveti ve yapılan yol yer değiştirmeyle doğru orantı. Şimdi aldığı yol iki katına çıktığı için sürtünmeli ortamda bir sefer sahip olduğu enerji de kaç katına çıkacak arkadaşlar? İki katına çıkması gerekiyor. Dolayısıyla ikinci durumu şöyle yeniden oranladığım zaman arkadaşlar MGH değil mi? Eşittir diyorum. Bakın sürtünme kuvveti çarpı X. İkinci durumda yine kütle aynı MG, benden ne istiyor? Bırakılacağı yükseklik istiyor arkadaşlar. Sürtünme kuvveti aynı değil mi? Sürtünme kuvveti yüzeylerin yapısına ve cinsine bağlı olan bir özellik. Ortam aynı, kütle aynı, cisim aynı. Yani Fs eşittir KMG değeri ne yapmıyor arkadaşlar? Değişmiyor. Dolayısıyla değişmediği için her durumda da sürtünme kuvveti aynı. Yine ikinci durumda sürtünme kuvvetimiz yine aynı. Ama alacağı yol ne yapacak arkadaşlar? İki katına çıkmış olacak. Ve dolayısıyla arkadaşlar buradan oran ve orantı ilişkisini düzenlediğimiz zaman sevgili arkadaşlar, MG'lerimiz sadeleşti, sürtünme kuvvetlerimiz aynı gitti. Yollarımız aynı. Buradan demek ki arabanın sağ uç noktası olan K noktasında durması için veya sürtünmeli ortamda aldığı yolun iki katına çıkması için bizim cismi serbest bırakacağımız yükseklik arkadaşlar ne olmalı? İki katına çıkmalı. Yani 2H olmalı sevgili arkadaşlar. Evet, bugünlük de bu kadar. Sağlıcakla kalın. Başarılar diliyorum.